Tane yan yana. Ben öne binerim.
Tamam bin. <laughs> Ağzı kapalı.
Kim kim nereye biniyor?
Ay.
O adam bizden mi?
Berfin, yan video.
जेब से हाथ निकालो, पकड़ो, पीछे झुको।
Yan.
Listen, hold tight, hold tight, lean back.
Başladı mı? Yes.
Okay.
Hold.
Ben.
Neden?
Oy. Okay.
Evet. Deve şovu başladı.
Deve şov başladı ama ben çok korkuyorum. Yani gerçekten çok korkunç bir tecrübeymiş.
Bence çok eğlenceli.
<laughs> Birazcık garip. Tabii korunaklı bir alanda böyle yürümenize rağmen biraz farklı hissediyorsunuz. Deveye binmek her gün nasip olan bir şey değil sonuç olarak.
Bir tur atalım yeter. <laughs>
<laughs> Evet, çöldeyiz. Çölde deveye biniyorsunuz arkadaşlar.
Deveye burada biniyorlar. Türkiye'de değil.
Evet, deve, deve ya burada biniyorlar. Arkanda ta, sevme sevme sevme. Biraz önce bir biraz önce bir tane şeyi attılar yani, ata binmek gibi. Bizde de normalde piknik alanlarında ata falan bindiriyorlar biliyorsunuz ki. Bunu da biraz ben buna benzettim. Ama biraz farklı. Develer de nerede duracak? <laughs>
Why you open hand?
Okey.
Keep it.
Vallahi deve sizi atar. Ya bir de diyor ki niye şey yapıyorsun, bağırıyorsun diyor. Bağırmayıp ne yapacağım yani? Ne yapabilirim? Ne yapmamı bekliyorlardı? Gelin sıradaki girsin. <laughs> Evet, sıra Berfinler'de. Videoyu kapatmayalım. Bir de sizi izleyelim. Çok korkunç bir tecrübe.
Şöyle dönüyorum.
Hadi bakalım.
Hemen gir sıraya.
Hadi bakalım. Uh, öğrenciler tek tek, biz burada alırız.
Verin bana.
Ay.
Ben telefonumu da alsam.
<laughs> Hadi bakalım. İnşallah siz çığlık atmazsınız. Bir de bana diyor ki neden çığlık atıyorsun? Niye atmayayım acaba? <laughs> Heyecanlı mısınız?
Yani fotoğraf çekimi istiyorken
Ben çok korkuyorum.
Size çok güzel bir fotoğraf.
<laughs> Oo, bak bak neler bulmuş neler. Nereden buldun bunu?
Ben mi?
Evet.
Bunu mu?
Evet.
Ben mi? Adama dedim ki on dirhemden dışında param yok dedim. Adam dedi dönerken verirsin dedim. Yok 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 dedim. O da okey dedi.
We can, we can, can.
Yeah, yeah, you can do that.
Evet.
Oo, bakın bakın kimler gidiyor. Durun bir de şöyle yanlarına doğru gidelim. Oo, Hakan'a bak. Hakan şov yapıyor. Ben tabii devede <laughs> tabii deveden korktum diye Hakan şovunu yapıyor.
Yeni aldım.
Hadi bakalım hızlı bir şekilde. Berfin, arkanda kocaman bir deve var. Nasıl hissediyorsun? Öndekinden korkma, arkadakinden kork bence.
Ama ben önden korkup buraya bindim.
<laughs>
Bilmiyorum, inşallah düşmeyiz.
Hakan, Hakan bayağı mutlu yalnız.
Yeni deve alacağım bundan sonra.
<laughs> Evet. Çölde deve turu nasıldı?
Bence her şey çok güzel ya. Arabayla geldiğimiz an zaten Adventure Park gibi.
Bak bak başladı, Allah geri kaçalım.
Hadi bakalım. Bak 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 bak. Hakan bu işi biliyor ya. <laughs>
Yeni deve alacağım.